Bir Yemekteyiz programına daha hoş geldiniz. Buynuzluk Belediyesi'nin düzenlediği Yemekteyiz programında bu hafta Kelen'deyiz yine. Son yarışmacımız olan Şuayb bakalım bugün bize ne yemekler hazırlayacak? Şuayb Bey, ne yemeği yapıyorsunuz efendim?
Bugün e, jürilerimizin isteğine göre e, dağında pırasa kavurması düşünüyorum. Ve de bunu en çok seven e, Huruç Mehmet olduğu için. Huruç Mehmet geçen seferde e, Sicim Hüseyin'in son anda soğan kırmasıyla işleşti. Yani e, bunu beğenmeyen Henocak ki soğanı yumrukla güzel kıramadın diyerek yani sekiz puan verdi. Ama ben bu sefer e, pırasa kavurmasında iyi puan alacağımı düşünüyorum. E, yanında bulmeç yaptım. Bir tane yanında gerdeme salatası yaptım. Çok güzel. Zeytinyağı da döktüm. İnşallah beğenirler diye düşünüyorum. E, zaten bunu Henocak Akki'nin en çok sevdiği salat olduğunu biliyordum daha önceden. Ama şöyle bir şey daha var. E, rakibim Gorukmus'tan yani daha güzel yemekler yapacağına inanıyorum. Çünkü geçen sefer de şey demişti, Heredin Mehmet demişti. Ben bunun intikamını senden alırım. Daha güzel yemek yaparım. Geçen sefer de bildiğinize göre e, ne yapmıştı? Tanaş yapmıştı. E, Tanaş'ın içine öldürdüğü kuşların etlerini atmıştı. Hatta içinden kemik falan çıktı. Huruç Mehmet'in damağına saplandı ama Huruç Mehmet yine bozuntuya vermedi. Akraba diye idare etti. Ben bunu gördüm ama. <clears throat> İnşallah bu akşamki elemelerde geçerim. Bizim yani tek inancım Cumbaşveli bu hafta göndermeyi düşünüyoruz. <clears throat> Gerçekten e, Fransızları yıkadım, evde ıslanık duru. Yani varınca gavurcanım. <laughs> Ama e, Sicim Hüseyin de çok iddialı konuştu. Buna, buna rağmen ya, haftaya daha güzel yemeklerle çıkacağım. Bugün akşam yemeğinde görüşürüz.
Peki Şuayb Bey, bütün alışverişi tamamlamışsınız.
Evet.
Aşağı dereden aldığınız
Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Ee, şu aşağı dereden almış olduğum malzemeleri biliyorsunuz, e, aşağı dere şu meyve sebze şu pazarında bugün bu hafta biraz daha pahalılık vardı. Ee, ne bileyim sıklanan mallar geç getirildi. Bunun üzerine <clears throat> çok yani yapacağım yemeğin için güzel malzemeler alamadım diyebilirim. Yani puanım düşerse bunun, bunun yüzünden olduğunu tahmin ediyorum. Yani puanlarım düşük olursa. İnşallah yüksek puanlar bekliyorum.
Koruk Mestan'ın biber aşındaki biber... <laughs> Biberleri kör şükür dereden çaldığını söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz Şuayb Bey?
Kör Şükür'ün sadece biberleri e, H B'nin için atıp gittiğini gördüm ve de bizim evin oradan e, eşeğine geçti. E, sonra da e, akşam üzeri Kör Şükür Bey'in Mestan'la görüntülendi. Bunların hepsini biliyoruz tabii. Çoğu bir şu gazetede e, şu yayınlandı. E, peki internet üzerinde düştü. <clears throat> Güvenlik kamerasına yani yansıyan Kör Şükür'ün balcan biber çalması pek yani e, örnek bir hareket değil.
Peki siz Koruk Mestan'a Kör Şükür'ün yardım ettiğini mi düşünüyorsunuz Şuayb Bey?
Evet, yardım ediyor. Çünkü en berbat yemeklerinde dahi on puan veriyor. Geçen yoğurt buladı. O ne biçim yoğurt? Nalet olsun. Ben öyle böyle yoğurt görmedim yani. Yoğurt deme şahit lazım. Ve de jürimizin ikisi beğenmedi ama Kör Şükür yine de kıyak geçti yani. Ben bunu inanıyorum. on puan verdi. Sonra da zehirlendiğini de biliyoruz. Yani gerçekten berbat bir yoğurt bulamış grup.
Bunlara rağmen yine de birinci çıkacağınız konusunda iddialı konuşuyorsunuz.
Yani
Sizin pırasa yemeği bugün tutacak mı?
gerçekten inanıyorum. Çünkü e, geçen yarışmada biliyorsunuz eskiden e, yarışmamızda jüride Harilak karısı da vardı. Ama Harilak karısı yani sonradan uyum sağlayamadı, yani grubun hiçbir yemeğini beğenmemeye başladı. Onun yerine Henoca Kakı'dan aldık. İnşallah bu akşam yani umduğum gibi gider diye düşünüyorum.
Peki Helveci Dayı Hakkı'nın sizin bugün yemeğinize kaç puan vereceğini düşünüyorsunuz?
Henoca Kakı'dayın e, pırasa kavurmasını çok sever. Yanında da bulmeç yaptığım için e, dokuz veyahut da on vermesini bekliyorum.
Puanlara baktığımızda en üstte Heredin Mehmet birinci sırada görünüyor. yirmi puanla ikinci sırada Cimbaşveli, on dokuz puanla da Mestan. Sicim Hüseyin ise <laughs> on puanla son sırada bulunuyor. Bu konu hakkında yirmi iki puan alabileceğinizi bugün jürilerden emin bir şekilde konuşabilir misiniz?
Gerçekten alabileceğime inanıyorum. Çünkü son anda yani soğan parlama olayı gerçekten çok dikkat çekti. Şu bayanlar bile büyük şehirlerde, İstanbul'da birçok bayanın e, şu masada soğan parladığını duyduk. Çünkü çok ilgi çekici bir hareket yaptı orada. Yumruğu vurup da soğanın gücünü fırlattırması <laughs> çok ilgi çekici oldu. Gerçekten yani Sicim Hüseyin'in yemekleri güzel değildi ama son yapmış olduğu hareket çok güzeldi.
Sadece soğan puan getirdi. O da Helveci Dayı'nın hakkı verdi on puan. Diğer jüri üyeleri ise sıfır puan vererek günün son adayı olduğunu, yarışmanın sonucu olduğunu belirledi. Sizce ilk üç içerisinde bulunan Mestan, Heredin Mehmet ve Cimbaş Veli'yi bugün geçebileceğinizi düşünüyor musunuz?
Ee, şöyle bir şey düşünüyorum. <clears throat> Zaten e, Heredin Mehmet'i yüzde yüz geçerim diyorum. Çünkü Heredin Mehmet geçen sefer yapmış olduğu yemeğin içine tuz falan hiçbir şey atmamış. Yani ne diyeyim, normal su gibi bir çorba yapmıştı önden mide yumuşasın diye. Çorba demeye yani çorba değil zaten demeye şahit falan bulmaya gerek yok yani. Bildiğimiz su. Tabağın içine koyduğunuzda yani tabağın dibini görebiliyorduk. O derece yani. Heredin Mehmet bozuntuya vermedi. Çobaklarını, çorbaları kaldırdı. Ana yemeği geçti. Ana yemekli berbat olduğunu söyleyebilirim. Gitmiş Çamlık'tan ebi göbek toplamış. Ebi göbek ovması yapmış yumurtayla. Güzeldi ama <clears throat> güzel temizleyememiş. Gayır falan geldi ağzımıza. Bakalım.
Mehmet, Heredin Mehmet içine bıldırcın yumurtası kırdım dedi. Ona rağmen kimse beğenmedi yemeğini. Helveci Dayı'nın hakkı de sekiz puan vererek sonuncu adayını göstermişti. Ancak ilk üç içerisine yine de girdi Heredin Mehmet.
Peki e, <clears throat> şöyle bir durum söz konusu da var. Daha önce e, <clears throat> Henry Hakkı dayın zaten ebi göbeksiz yanmış kalmış. Zaten adam görmemiş gibi yuttu. <laughs> Zaten <clears throat> iki tane kuyum yaptı. Çanağı komple boşalttı yani. Buna rağmen e, benim yapmış olduğum Fransız kavurması haramlısıyla beraber alacağına inanıyorum.
Peki Şuayb Bey, buyurun masaya geçelim. Şimdi masaya çiçek koyma davası sürekli konuşuldu. Sicim Hüseyin masaya koymadığı için kör şükür puan vermem dediğini açıklamıştı. Siz çiçek koyacak mısınız masaya?
<clears throat> Ben zaten koymayacağım çünkü e, Buynuzluk Belediyesi'nin göndermiş olduğu yeşil boynuzları koyuyoruz zaten vazoya. Buna mecburuz. <clears throat> Zaten e, en güzel geçen de Heredin Mehmet sanki dağdan inmiş gibi hali vardı. Ağzının köpüğüyle geldi. Ama zeytin dalı kırıp koydu. Hemen koştu beş dakikada. Sonra zaten bunu kör şükür e, sinirle cevap verdi. Bu zeytin dalı ne böyle dedi. Zeytin zamanında dedi zeytin kilosu kaç para diyerek alakasız bir kelime kurdu.
Bayağı bir sinirli olduğunuzu görüyorum Şuayb Bey yüzünüzden. İnşallah akşam jüri üyelerine iyi sözler sarf eder ve bu yarışmadan birinci olarak çıkarsınız.
Dediğim gibi umudum var ama geçen e, Sökeli ile biraz atışmıştık. E, Sökeli'den pek bir puan beklemiyorum. Ama e, Henoy Ocak'tayın sekiz puanlı kesin alırım diyorum. Kör Şükür dayın bugün sabah kahvaltısı etmediğini söyledi. Akşam dedi gerçekten beğenirsem dedi on puan alırsın dedi.
Peki Cimbaşveli'nin biber aşının çok acı olduğunu söyledi Kör Şükür dayın. Yoğurt bulmacında <laughs> pek faydası olmadığını görmüş ki ertesi gün <laughs>
Devam et, devam et.
Goruk Mestan'ın akşamında tuvaletten çıkamadığını belirterek yarışmaya geç gelmişti. Bu konu hakkındaki görüşleriniz?
Peki ee, o zaten siyasını hepimiz biliyoruz. E, zaten güzel güzel kıymamış zaten şu biberleri. Ve de zehir gibi yaptığı için berbat olduğunu zaten jürilerimiz de söyledi. E, akşam ola hayrola, üzüm üzüme baka baka seninki benden kara felsefesinde yemek yapacağız inşallah.
İnşallah birinci gelirsiniz. Benim de favori kişim sizsiniz. İnşallah pırasa yemeği tutar ve günün birincisi olarak, haftanın birincisi olarak bu yarışmada elli bin T L'ye hak kazanır. Buynuzluk Belediyesi'ne de sonsuz teşekkürlerimizi iletiriz yarışma sonrasında.
Tabii ki de zaten Buynuzluk Belediyesi'nin gerçekten çok belediye başkanımız gerçekten çok sevdiğini söyledi yemekleri. İnşallah birinci gelmeyi düşünüyorum.
Peki Şuayb Bey, akşam görüşmek üzere.
Görüşürüz.